Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bugün avcılık ve hazırlıkçılık üzerine bir video ile karşınızdayım. Hazırlıkçılık, bu konu özellikle çok üzerinde çalıştığım bir konudur. Bakınız, hazırlıkçı kimdir? Hazırlıkçı adı üstünde kötü şeylere karşı hazırlıklı olmak ihtiyacı hisseden, bu anlamda malzeme ve teçhizat tedarik eden ve bu aynı zamanda tedarik ettiklerini kullanabilmeyi aynı zamanda öğrenen kişidir. Hazırlıkçı neye hazırdır? Ta ki bir ulusal savunma durumundan çok büyük afetlerde ailesini ve ardından da çevresindekileri aynı zamanda zarardan ziyandan korumaya kadar giden bir aşamada özellikle hazırlıklı olan ve bu hazırlık seviyesini tedarikle arttıran ve aynı zamanda şimdi tedarik ettiği malzeme ve ekipmanı da hakkıyla kullanmayı öğrenmeye çalışan kişidir ve haliyle hazırlıkçı aynı zamanda hazır kişidir ama buna karşılık bir kurtarma görevlisi de değildir. Haliyle bu daha çok şehirde hayatta kalmak anlamında elinden gelen her imkana sahip olmaya çalışan kişi demektir. Çadırını, kişi başına birer uyku tulumunu, matını, hatta ve hatta bir kimyasal savaş ihtimaline karşı gaz maskelerini, ayrıca ilk yardım malzemelerini tedarik eden, bunların hepsini hakkıyla şimdi kullanmayı öğrenen kimsedir. Zaten avcılar, pek çok avcı zaten pek çok kamp teçhizatına sahiptir. Bu anlamda kendi ailesini zaten azami ölçüde koruyabilecek veya kollayabilecek zaten kişidir. Hem donanımlı, hem teçhizatlı, hem silahlıdır. Sonra avcılarımızı düşünün. Pek çok avcının aracı zaten 4x4 jip veya pick-up türü araçlardır ve bu araçlar yılın 4 mevsimi, 12 ayı her hava şartında çıkılamaz denen yerlere bile avcıların çıkabilmesini ve oradaki insanlara bakın ulaşabilmesini sağlayabilecek nitelikte araçlardır. Ve aynı zamanda 4x4 araç sürücülerimiz en zor arazilerde bile o yolla dans edebilecek aynı zamanda seviyede araç sürücüleridir.
Biliyorsunuz içinde bulunduğumuz şu zamanda çok büyük bir deprem yaşandı. 10 tane şehir neredeyse yerle bir oldu. İlk 4 günde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı 12 binin bayağı bir üzerine çıktı. 10 binlerce yaralımız ve sakatımız var. Ve özellikle içinde bulunduğumuz şu Şubat ayında hava o kadar kötü ki, yollarsa ulaşılması o kadar zor ki, avcıların araç stokları özellikle tüm yardım grupları, bakın tüm yardım gruplarının araçları takılsa bile takılmayacak araçlar ve konvoylar. Araçlarımız belki hani bir kamyon gibi çok fazla yük taşıyamayacaktır ama buna karşılık avcıların 4x4 araçları bir araya geldiği zaman dünya kadar yükü, o deprem veyahut çok büyük tabii afet artık her neyse gerçekleşmiş olan o alana hiç takılmadan aynı zamanda insani yardım malzemesi taşıyabilecek kadar da aynı zamanda çevik ve hareketlidir. Her tür hava şartında üstelik. Bakınız dostlar, her avcının aynı zamanda bir hazırlıkçı olması gereklidir. Azami barınma ve hayatta kalma malzemesini ve dahası ilk yardım malzemesini tedarik etmeli ve bunları aynı zamanda kullanmayı da öğrenmek gerekli. Hazırlıkçılar kurtarma görevlisi değildir. Yani bir hazırlıkçının kurtarma görevlisi gibi katı bir eğitimden geçmesine de gerek yoktur. Hazırlıkçı özellikle hayatı hani deprem altında, göçük altında her neyse kalmamış insanların özellikle hayatlarını kolaylaştırabilmek anlamında özellikle daha başarılı olmalarını sağlayacak kısacası farklı bir konumdur. Hazırlıkçı, anlatabiliyor muyum? Önce kendi ailenizi kısacası o yıkımdan kurtarabildiyseniz önce hayatta tutabilmeniz lazım ki bu esnada özellikle şehirden kaçmak gibi bir planı bakın reddediyoruz. Çünkü şehirdeki insanlara aynı zamanda yardımcı olabilmek lazım.
İnsanlara destek olabilmek lazım. Yani dağlara da kaçmayı kabul etmiyoruz. Bu senaryoda şehirde kalacağız ailelerimizle beraber. Yıkımdan ailemizi kaçırabileceğimiz noktalarda en azından çadırlarımızı kurabiliriz. Karavanlarımızı yerleştirebiliriz. Araçlarımızın içinde yatabiliriz. Ailelerimizi güvene aldıktan sonra özellikle ulaşılması çok zor yerlere bile yardım malzemesi taşıyabilmek dahil. Bakın, her tür çok nitelikli katkıyı sağlayabiliriz. Ayrıca ilk yardımı yapılacak yıkıntıdan kurtulmuş insanlara aynı zamanda ilk yardım en azından yapabilecek veyahut yapılacak ilk yardıma yardımcı olabilecek haliyle insanlar olarak gene faydalı olabiliriz. Dikkat ediyor musunuz? Yani kurtarma görevlisi olmaktan da bahsetmiyorum ama buna karşılık hayatta kalma durumundaki artık insanların hayatını kolaylaştırabilmek anlamında gerçekten çok faydalı da olabilirsiniz. Düşünün ki şu anda Şubat ayındayız. Yollar çok kötü. Deprem bölgesinde özellikle ulaşım sıkıntısı da var. Ve pek çok avcının 4x4 aracıyla aynı zamanda yardım malzemesi nakline destek olmaya çalıştığını da biliyorum. Hatta İstanbul avcılarından bir dostumuz, kardeşimiz ne yazık ki trafik kazasında dostlar hayatını kaybetti. Yanlış hatırlamıyorsam hatta Hatay'a yardım malzemesi götüren bir avcı kardeşimiz ve yanındaki arkadaşı da ağır yaralı. Bakınız, avcı grupları bu anlamda gerçekten çok güzel vazifeler üstlenebilir. Avcı dernekleri o kadar güzel yardım kampanyaları bir anda organize etti ki üstelik toplanan yardım malzemeleri hep yeni malzeme. Yani ikinci el malzeme de toplanmadı. Hatta ve hatta İç Anadolu Av ve Yaban Hayatı Federasyonu'nun bu anlamda da gene bazı çalışmaları oldu ki gerçekten federasyon yönetimini kutluyorum ve ne yazık ki dediğim gibi bir avcı arkadaşımız İstanbul avcılarından hayatını kaybetti. Gerçekten üzüntüsünü paylaşıyorum.
Allah rahmet eylesin. Ailesinin başı sağ olsun. Türkiye'nin avcıları kısacası harekete geçtiği zaman gerçekten çok nitelikli bir şekilde harekete geçebilir. Zaten pek çok avcımız bu anlamda donanımlıdır. Malzeme ve teçhizat edinme seviyesi anlamında da gene. Bir miktar daha tedarikle zaten avcılarımız hazırlıkçılık aynı zamanda seviyesindedir. Ve her avcının özellikle ilk yardımı, temel ilk yardımı bakın yapabilmesi gereklidir ve kafi ilk yardım malzemesine de sahip olabilmesi gereklidir. Yani yıkıntıdan insan kurtarmak haricinde de o kadar çok faaliyet ve o kadar çok ister istemez ihtiyaç var ki. Ve avcılarımızın geneli bu anlamda çok nitelikli çalışmalar da yapabilir. Bu anlamda dostlar, tüm avcılardan aynı zamanda hazırlıkçı olmalarını rica ediyorum. Çadırlarınız, uyku tulumlarınız, matlarınız, ilk yardım malzemeleriniz, kısacası özellikle hayatta kalabilmek anlamında şehirde. Dostlar, gereken her imkana sahip olmalısınız. Hatta ve hatta akrabalarınız, komşularınız, onları dahi kışta, kıyamette, yağmurda, rüzgarda, fırtınada barındırmak ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu anlamda birden fazla çadır almanızı da öneriyorum. Birden fazla çadır, yani yedekli malzeme de tedarik edin. Ayrıca bunlar akmaz kokmaz malzemelerdir. Her zaman elinizde kalacaktır ve aynı zamanda malınız, malzemeniz ve teçhizatınız olacaktır. Malzeme bolluğunun inanın bana herhangi bir sakıncası yoktur. Hatta ve hatta böyle bir olayı düşünürseniz aynı zamanda çok da faydalıdır. Ülkemizde dostlar şaka değil. Bir iki senede bir gerçekten çok büyük facialar yaşanıyor. Ve Türkiye gerçekten böyle bir ülke. Anlatabiliyor muyum dostlar? Ve haliyle özellikle Türkiye'nin avcılarının hazırlıkçı olması lazımdır. Zaten her zaman dediğimiz gibi Türkiye'nin avcıları Türkiye'nin yegane milis kuvvetidir. Ordusundan ve polisinden sonra aynı zamanda en büyük silahlı unsurdur. Ve dahası sahip olunan 4x4 araç stoğuyla aynı zamanda Türk ordusundan ve polis teşkilatından sonra her tür arazide çok nitelikli hareket kabiliyetine sahip, üstelik gene en büyük üçüncü kuvvettir. Türkiye'nin avcıları kısacası insanlarına faydalı olabilmek maksadıyla hazırlıkçı da olmalıdır. O kadar çok insana yardım götürmek gerekli ki.
Hazırlıkçılar bu anlamda insanların hayatını kolaylaştırabilmek maksadı ile bile çok fazla görev üstlenebilecektir dostlar. Bu anlamda çok rica ediyorum Türkiye'nin avcılarından hazırlıkçı olmalarını rica ediyorum. İçinde bulunduğumuz bu deprem felaketi itibariyle gerçekten devletimizin ve milletimizin üzüntüsünü paylaşıyorum. Aynı zamanda gerekli tüm faaliyetleri gerçekleştiren, elinden ve cebinden kısan, yardımlara katılan veya ulaştırılmasını sağlayan tüm avcı dostlarımıza ve tüm milletimize geçmiş olsun demek istiyorum. 12 binden fazla insanımız hayatını kaybetti. Mekanları cennet olsun. Ailelerinin başı sağ olsun. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Tüm milletimize geçmiş olsun. Evet dostlar ve avcı dostlar, hazırlıkçı olun. Gerçekten Türkiye'nin avcılarının bu hazırlık seviyesine ihtiyacı var. Evet dostlar, bu da böyle bir video yüksek müsaadelerinizle. Bu videoyu da burada bitirmek istiyorum ve hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.